Herkese iyi akşamlar. Galatasaray Trabzonspor maçının ardından sizlerle beraberim. Her alanda zorlu bir maçın ardından aslında sizlerle beraberim. Her alanda zorluydu gerçekten. Hava olsun, başlangıç olsun özellikle. on ikinci saniyede bir sıfır. Yani maça adeta bir sıfır geride başladık. on ikinci saniyede bir yediğimiz golle. Ee, başlayalım. Hemen başlayalım. Öyle direkt mevzuya girelim. Ee, bir kadroyla başlayalım. Yani geçen haftanın aynısı, sadece tek fark. Ee, Dubois ile başladık sol bekte. Ve Rashica'nın yerine de Barış. Yerli kuralından dolayı. İşte iki burada bizi elimizi bir kolumuzu bağlayan bir şey var işte. Defansif anlamda bir şey, daha az problem yaşamak için Dubois'u oynatıyoruz. Hem de o tekniği, oyun kurulumunu biraz daha e, daha iyi katılan, oyun kurulumunda daha iyi olan Dubois'u oynatmak için işte bir tane yerli lazım ve böyle e, Barış Alper'i oynatıyoruz mesela. Bunu sağlamak için, o Türk kuralını sağlamak için sağ kanatta Barış Alper'i oynatıyoruz. Barış iyi niyetli. Yani mücadele, bunu çok e, çoğu videoda söyledik. E, Barış iyi niyetli, çok mücadele eden bir oyuncu ama işte o dar alanda etkisi veya bazen topu ezmesi, onun dışında o pas oyununa çok katılmaması, işte onlar e, ilk on biri direkt yazamamızın nedeni o bence. Rashica'da işte öyle bir şey yok. Rashica gayet e, daha rahat, böyle pas oyununa daha iyi yatkın, Boey ile daha iyi anlaşan bir oyuncu. E, bu yüzden işte bu yerli kuralından dolayı işte biraz elimiz kolumuz bağlanıyor. Ama Yunus'ta bir yükselen bir performans var. İnşallah devamı da gelir. E, bir ilk on bir olabilir. E, çünkü bugün bir göz kırptı yine. İkinci yarı bence iyi bir performans çıkardı. Ben, ben de öyle düşünüyorum. O ilk zamanki görüntüsünden biraz daha uzak. Hani sadece golü düşünen bir görüntü değil. Hani daha çok, daha paslı, e, kafası daha havada bir görüntüsü var. O yüzden e, kendini biraz toparlamış. E, formayı o da istiyor, o belli. Hırslı da zaten. E, kadro bahsettiğimiz gibi işte geçen haftakiyle aynı. Sadece sol bek ve sağ kanat e, değişiklikleri vardı. E, maçı gayet iyi başladık. <laughs> E, Torreira'nın e, bir hatası. E, şimdi bence burada sadece tek hatalı Torreira değil. E, bence golün böyle yarısında en az falan bir hatası olan da Muslera. E, şimdi orada üç tane adam var ve o Torreira maçın o en başlarda da zaten ilk, ilk yarıda genellikle e, Torreira bir üç kişinin arasında. Bu maç e, ilk yarı özellikle. Zaten ilk yarı sadece Torreira oyundaydı. Torreira'ya oyun kurdurtmadılar. Genellikle Galatasaray iki üç veya işte üç iki olsun.
E, onun dışında iki bir olsun bazen. E, oyun kurulumu oluyor. Stoperler ve onların önünde genellikle Torreira oluyor. Torreira orada çok oyun kurulumuna çok e, katkı sağlıyor. O dikine, o hatların arasına pas atabilen olarak, o pas atabilen bir oyuncu olarak e, orada oyun kurulumunu o sağlıyor. E, ama işte bu maç üç kişi arasında zaten on ikinci saniyede belli oldu işte. Muslera o üç kişi arasındaki Torreira'ya attı. E, Torreira da geriye vermek istediken hata yaptı. Torreira hatalı ama Muslera da burada hatalı. Yani bunu geçen seneden senin biliyor olman lazımdı. Tayland'la Berkan biliyorsun. Atma oraya. <laughs> Ee, zaten golü yedik. İşte on ikinci saniyede bir gol gelmesi e, Galatasaray'ın o en baştaki planına dair pek bir şey söyleyemeyeceğiz o yüzden. Belki geçen haftaki yerde gibi bir plan vardı ama belki farklı bir şey de olabilir. Kesin bir şey söylemeyeceğiz. Çünkü on ikinci saniyede bir yediğimiz bir gol e, bütün planları falan her şeyi değiştirdi. Yani her şeyi etkiliyor. O seyircisiydi, e, oyuncuların psikolojisiydi, e, takımın e, teknik direktörün taktiğini, planını falan her şeyi değiştirdiği için işte o o bizi bayağı bir etkiledi. E, zaten Torreira bugün belki en kötü maçını oynadı. İlk yarı zaten sadece kaldı. E, genel olarak sadece ondan sonra bir moral bozukluğu falan da oldu. Bence e, birçok pas hatası falan ya, falan da yaptı. E, ama bunda, bunda sadece bir performans kötülüğü olarak düşünmüyorum. Bence genel olarak maç oyuncular için çok zordu. Çok rüzgarlı, yağışlı bir hava var. Yani zaten maçtan sonra dışarı çıktım. Zar zor böyle bir bakkala gittim. <laughs> Çok zor, çok zorlu bir hava şartları vardı. O yüzden oyuncuları biraz anlamaya, anlamaya çalışıyorum. Anlıyorum da. Ee, onlar için çok zorlu bir maçtı. Pas kalitesi zaten genel olarak düşmüş. Genel olarak maçın e, pas isabeti Galatasaray yüzde yetmiş üç, e, Trabzonspor'da yüzde altmış dokuzdu. Yani genel olarak çok yüksek değil. Yine bence e, çok düşük de değil aslında. E, onun dışında başka söyleyebileceğim e, iki takım da biraz daha çok uzun topla çıktı. Özellikle Galatasaray yetmiş küsür falan uzun toplar vardı ve e, bence e, bu havada da ve bu başlangıçla bu başlangıçla yapılması gereken doğruydu. E, Oliveira'nın, e, Mertens'in, Mertens zaten bu maçın yıldızıymış herhalde. Öyle gösteriyor <laughs> baktığımız yerler. E, Nelson, Muslera, bunlar çok uzun top çıktı. E, uzun topla bayağı çıktık. Genel olarak pasta çok çıkmadık. Çünkü Trabzonspor önde bir baskı, önde bir baskıyla başladı. E, Torreira'da pek kullanamadığımız için Torreira'yı iyice kapatıyorlardı. E, o yüzden sadece stoper ve bek ikilisi oldu. Maçın en başında bayağı zorlandık.
O belliydi oyun kurmada, e, pozisyona girmede biraz zorlandık. Ama maçın genel olarak maça genel olarak baktığımızda en çok daha çok pozisyona giren e, Galatasaray, en çok şut, şey, bayağı yine şut çekmişiz. Şut çeken daha fazla Galatasaray. E, ilk yarı on üç, ikinci yarı pardon bu önceki maç. İlk yarı dokuz, ikinci yarı e, on dört şutu var Galatasaray'ın. Yani toplam yirmi üç şut atmışız. Toplam on tane de isabetli. Trabzonspor'un on bir tane şutu var. İkisi isabetli. Biri gol oldu. Diğeri de Bakasetas'ın frikiyi Muslera çıkardı orada. Ee, yani üç puanı aldık. İnşallah Muslera'ya bir şey olmamıştır. Onu düşünüyoruz. O tam golde hatalıydı ama Muslera kaptan. İnşallah bir şey olmamıştır. Ee, eğer bir şey olduysa da kaleci transferi düşünülür mü bilmiyorum. Ne kadar sakat onu da bilmiyoruz işte. Bir kaleci transferi gündeme gelebilir bu yüzden. Ee, oyuncu performanslarından gidelim daha çok. Çünkü taktik amaçlı pek bir şey söyleyemeyeceğim. Oyuncuları çok etkiliyordu. Kesin bir taktik bence çok göremedim ben bu sahada. Yani pek bir oyun kurulumu yoktu. Genel olarak uzun topla çıkılıyordu. Ee, Trabzonspor ilk bir baş, baskılı başlamıştı. Ama ikinci yarı pek etkili olamadılar. Sadece son dakikalarda biraz etkili geldiler. Ee, Muslera o golde hata yaptı. Onun dışında o Bakasetas'ın frikiğini çok iyi kurtardı. İkinci müdahaleyi de çok iyi yaptı. Offside'da ama işte orada sakatlanmasa gerçekten çok iyi olurdu. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Geçmiş olsun diyoruz. Diliyoruz. Ee, Boey yine bu maçta en çok top kapan oyunculardan biri oldu. Ee, genel olarak pas şeylerine bakarsak onlar tabii genel olarak düşüktür. Olabilir. Pas şey kayıplar burada ön plana çıkmış olabilir biraz. Maçın içerisinde de ben zaten bayağı bir top durdu. Şey oyun durdu. Top kaybı oldu. Ee, bunu anlayışla karşılayabilirim. Ee, Boey bu maç yine dediğim gibi çokça top kapan bir oyuncu oldu. İki tane top çalması, dört tane de pas arası var. Özellikle daha çok pas arası yapmış. Ee, Oliveira da aynı şekilde bu maç en çok top kapan oyunculardan biriydi. Ve gibi bence bu maç en çok beğendiğim oyunculardan biri de Oliveira'ydı. Diğeri de Kerem'di. Ee, ona da geliriz. Ee, stoperler bu maç bence çok en zorlandıkları maç olabilir bence. Çünkü oyun kurma genel olarak onların üzerine kaldı. Torreira'yı kurdurmadı. Torreira'yı kullanamadıkları, kullanamadığımız için oyun kurulumunda. Ee, sol bekte Dubois bence bu maç çok iyi değildi. Pek beğenmedim. Ee, sanki özellikle ilk yarı pek dikkatini veremiyormuş gibi. Biraz top kayıpları, e, ne bileyim E, pas hataları, top böyle kötü kontrol falan oldu birkaç kere. İkinci yarıda da çok etkili değildi bence. Bu maç pek iyi değildi yani. Onun dışında e, orta sahada Torreira'dan bahsettik genel olarak. Torreira sadece ilk kere oynadı ve bugün ona oyna, oynatılmadı. Yani tamamen Torreira bir önlem alınmıştı bence orta sahada. Yani onun dışında Oliveira bence maç yani geçen hafta bir eleştiriliyordu. Şeydi, geçen hafta yediğimiz gollerde ve verdiğimiz pozisyonlarda e, çok, en çok sorumlu olan oyunculardan biriydi. Ama bu maç bence işte onun o değeri bence anlaşılmıştır. Çokça böyle o hücumun yönünü değiştirmede, uzun toplarda e, ve kaleye en çok şutlayan oyunculardan biri o. E, ve bir sekiz numara bence e, maçlarda o ceza sahasına attığı koşularla falan e, defansın dengesini çok dağıtıyor. Bence Oliveira'nın asıl alameti farikası orada. E, bu maçta pek hatırlamıyorum ama e, özellikle şeyde Icardi'nin maç pivot santraforluğunu gördüm. Ben yani Icardi pivot santrafor değil ama bu maç işte pivot santrafor çıktı adamın içine. İşte Okan Buruk forvetler üzerinde böyle bir etkisi var. Yani Icardi'ye bile bir pivotluk çıkardı. Çokça şey gördük. Icardi'nin o yayın oralara yakın penaltı noktasını oradan böyle dışa doğru çıkarıp Galatasaray'ların da gelişine şut çekti. Kerem'in olduğu, Oliveira'nın olduğu, Mertens'in golü var. Ee, birçok pozisyonda gördük bunu. Mertens zaten bu maçın en iyileri olarak gösteriliyor. Ee, ama benim en çok isim beğendiğim isim bence Kerem'di. Neredeyse her atağımızda başrolde, şey başrolde değil de yani her, neredeyse her atağımızın içinde vardı. Ee, golde vardı. Ee, Mertens'in golünde vardı. Oliveira ile Mertens, şey Kerem zaten o golü hazırlayanlar. Oliveira müthiş bir pasla Kerem'i kaçırıyor. Kerem direkt penaltı noktasına çıkarıyor. Icardi de orada dışa doğru bir servis. Mertens'in de çok güzel bir vuruşu. Temiz bir gol vuruşu. Direkten ding diye içeri girdi. Ee, Barış Alper ikinci, ikinci yarının başlangıcında çıktı zaten. Ee, bence doğruydu. Etkisizdi. Çok top eziyordu. Barış'ın onu geçmesi lazım. Geliştirmesi lazım. Özellikle Kerem'in de. Kerem yine bu maç e, çok az bence topa şey bu maç öbürkülere nazaran e, çok göze batmadı ama Barış'la Kerem'in kesinlikle o top ezme şeyini biraz azaltmaları lazım. Yani Kerem'in kötü top kontrolüdür, pas hatasıdır falan. Barış'ın da ayağında çok geveleme gibi, yani ayağında çok tutuyor topu. Öyle bir problem var. Bunları aşmaları lazım. Ee, ikinci yarı Yunus'la Berkan girdi. Ki bence doğruydu. Etkisiz iki oyuncuyu çıkardı Okan Hoca. Oyun kurulumunda Torreira'yı neredeyse hiç kullanamadık. O yüzden çıkardı ve Berkan'ı aldı. Orta sahada bir kişi eksik oynatıyor gibiydi oyun kurulumunda falan. Berkan'ı aldı o yüzden. Ee, Yunus da bence ikinci yarı iyi, iyi bir oyunu sergiledi. O yüzden iyi oldu. Barış'ı çıkardı kötü Barış'ın yerine. Ben Rashica'yı alabilir mi diyordum. Hani Berkan'ı aldı. dört Türk oldu. Rashica'yı niye almadı? Ona şaşırdım. Ben Rashica'yı beklerdim yani. Özellikle hadi ikinci yarı belki Kerem'in yerine alır diyordum. Ben Mitsu'yu mesela alacağını bir daha düşünmedim. Oliveira doksan dakika oynar diyordum. Ee, Valla kazanmamız gayet iyi oldu. Şu videolara başladığımdan beri hiç yenilgi ve hatta beraberlik bile sunmadım. İnşallah da sunmam. Galibiyetlere inşallah devam ederiz. Ee, haftaya görüşmek üzere diyelim. Dışarıda bir kar yağışı var. Okullar da tatil oldu. O yüzden rahatız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.